Yangın Anadolu Otoyolu Bataklı Çiftlik mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Sakarya'dan Çorum'a plastik geri dönüşüm götüren Rıza M idaresindeki 19 EB 646 plakalı Scania marka tırın dorsesinde balatalardan yangın çıktı. Aracı emniyet şeridine çeken sürücü kupayı araçtan ayırdı. Güzergah üzerine geçen sürücüler yangın tüpleriyle yangın söndürmeye çalışsa da alevler dorseyi sardı. Alev topuna dönen tır itfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Yangın havadan drone ile görüntülenirken trafik uzun süre tek şeritten verildi.